Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. PES iki bin yirmi bir arkadaşlar birkaç gün sonra gelecek ayın on beşinde yayınlanacağı söyleniyor. Şimdi kesin, e, tarih zaten belliydi. E, PES iki bin yirmi bir ayın on beşinde geliyor arkadaşlar. E, ikonik, e, etkinlikler de devam ediyor. Onlarla ilgili bir tane mail gelmiş. E, güncel maile bakalım. dokuzuncu ayın diyor on üçünde, e, yeni iki tane ikonik, e, kart daha verecek bize. Real Madrid, e, toplarından verecek. E, ayın on dördünde iki tane Arsenal ikoniği verecek ve ayın on yedisinde Arsenal ikoniği iki tane daha ücretsiz verecek arkadaşlar. Bunları alabilmek için sadece giriş yapmamız yeterli. Boxdraw temsilcileri de kazanma şansımız devam ediyor arkadaşlar. Ben bayağı bir etkinlik yaptım. Az bir şey kaldı. Hemen onları göz atmak istiyorum. E, etkinlik moduna giriyoruz. Buradaki arkadaşlar ilk bölümdeki yerleri bitirdim. Buradaki bütün ikonikleri aldım. Buradan üç tane aldım arkadaşlar. E, ikonik diyeyim. Boxdraw, e, toplarını aldım oradan. Bu yan taraftakileri de sim, simülasyon maçlarını bitirdim. Buradakileri aldım. Aksiyon maçları kaldı arkadaşlar. Toplamda kaç yaptım şu anda? Hemen ben de bakmadım. altı olması lazım. altı mı yedi mi? O civarda bir şey olması lazım. Hemen tekrar bakacağım. Sözleşme diyorum. on tane ücretsiz hakkım var. Evet, altı tane Boxdraw, dört tane de, e, Real Madrid ikoniği arkadaşlar ücretsiz hakkım var. Bir gün sekiz saat kalmış. Büyük ihtimalle bu top açılımını yarın tamamlayacağım arkadaşlar. E, çünkü daha yapmadığım şurada etkinlik modundaki, e, puanı tamamlamadım. Aksiyon maçını tamamlamadım arkadaşlar. Onu bugün tamamlamak istiyorum. Puanım kaçmış? on altı bin yüz seksen sekiz puan yapmışım. otuz bin puan yapıp bunu da tamamlamak istiyorum. Hemen etkinlik modunda Süper Yıldız'a girelim. Hemen maçımızı yapalım. Buradan kazanırsak bin yedi yüz civarı bir puan veriyor arkadaşlar. Napoli geldi karşımıza. Şöyle takımımızın durumuna bir bakalım. Ee, Rashford düşüşteymiş. Yedeklerimizde kim var? Ee, Ronaldo hafif çıkışta, Messi var. Ee, Fernando Torres'i koyuyorum Rashford'un yerine. Takımımız iyi gözüküyor. Hemen maça başlayalım. Bugün bunu bitirip arkadaşlar yarın top açılımı yapacağım. İkoniklerden Roberto Carlos'ta gözüm var. Roberto Carlos'u istiyorum. Ee, sol bekime Banko Roberto Carlos'u koyacağım arkadaşlar. Ee, cezalanmadığı sürece de onu oradan değiştirmem diye düşünüyorum. Düşüşte olduğu zamanlar tabi değiştirebiliriz. Tabi Roberto Carlos bana gelirse. Hemen Fernando Torres'le başladım. Torres hemen koşusunu yaptı. Şöyle uzun oynadım ona. Adrese teslim bir top geldi Pirlo'dan ama defans stoper son anda araya girdi. Kafasının ucuyla dokundu arkadaşlar. Pirlo'nun pasları biliyorsunuz doksan dokuzda adrese teslim pas atıyor.
Nedved'le şöyle bas. Insigne etrafında bir dönüş yaptı. Nedved'i dolaştırdı. Napoli arkadaşlar zorlayacak beni gibi gözüküyor. Insigne çok tehlikeli. Girdi içeri. Şu çekmemesi lazım. Pas vermesin. Evet, Pirlo alırsın onu oğlum. Yapmayın sakın. Bu paslaşmaların sonu gol, gol oluyor arkadaşlar. Torres'e şişirdim mecburen. Orada uzaklaştırmam lazımdı. E, Napoli bizi bayağı bir zorlayacak. Insigne'yi biraz sakatlamam lazım orada. Şöyle çıkalım. Biraz rahatlayalım arkadaşlar. Şöyle Fernando Torres'e verdim. Fernando Torres topa bile uzanmadı. İyi paslaşmalar yapıyorlar. İkinci yarı yorulmalarını ümit ediyorum. İlk yarı gol yememek için uğraşacağım. Evet, güzel bir pas. Torres'e verdim. Geriye döndüm. Ara pasını atabilir miyiz? Atamadık Nedved'de. İkili sıkıştırma vardı orada. Chiesa ile baskı yapıyorum. Uzun oynadı. Kafayı vurabilir miyiz Hernandez'de? Vuramadık. Pirlo'ya gitmedi. Zelinski'ye gitti arkadaşlar. Çok tehlikeli. Şöyle açalım topu. İlk yarı çok iyi başladı Napoli. İkinci yarıya kadar yorulmalarını ümit edeceğim. Yoksa gol atma şansım çok zor. İleri çıkamıyorum Torres. Çok güzel. Aç yana. Evet. Chiesa çıktı. Ön tarafa bir top. Son anda defans araya girdi. Tekrar geri döndüm. Pirlo'ya geldim. Pirlo vurur oradan. Vurdu. Kaleyi bulamadık. Kalenin dışına gitti. Yönü sağa doğru verdim herhalde. Tekrar bakmak istiyorum buna. Yönü fazla sağa vermiş olabilirim. Evet, dümdüz arkadaşlar gitti top. Yönü verdiğim için dümdüz gitti. Biraz daha kaleyi tutabilseydi gol olabilirdi. Çok tam düz gitti top. Evet, Meret'le degajı kullanacak. Dakika yirmi altı, henüz gol bulamadık. Kafayı da vuramadık. Uzaklaştır. Orada hata istemiyorum çünkü. Chiesa kafayı vurabilir mi? Tabii ki vuramadı. Kafa topu çok düşük. Evet, Klostermann'la aldım. Aldığımız topu tekrar kaybettik. Yapma be oğlum. Zaten top taça çıkıyordu. Biz çıkartmış olduk. Henüz düzgün oyun kuramadık. Şurayı kapatayım. Nereye attı onu? Insigne bomboştu. Insigne bayağı zorladı beni. O pası alırsa çok tehlikeli olur. Klostermann indir onu oğlum. Güzel. Şuradan çıkmamız lazım. Hadi Pirlo. Yan tarafa açtım topu. Fernando Torres koşusunu gösterdi. Açı çok daraldı arkadaşlar. Kale, defansı çarptı. At onu içeriye. Son anda araya girdi. Orada aslında kafayla da uçabilirdi. Kafayla da uzanabilirdi Fernando Torres. Out dedi. Orada topu Fernando Torres nasıl dışarı attı ben anlayamadım.
Zelinski'ye geldi top. Pirlo ile baskı yapıyorum. Alabildik mi topu? Alamadık. Hernandez bırakma onu. Sakın pas vermesini sağlama. Omuzu vurdum, düşmedi. Bir orta ve kornere gitti. Dakika kırk. İlk yarı boyunca baskı yedim arkadaşlar. Napoli bayağı bir tehlikeli. Şurada yakın oynayacak büyük ihtimalle. Evet. Chiesa sıkıştır. Orta yapmasın. Kafayla uzaklaştırdım. Pirlo vurursun kafayı. Ne yaptın? Zelinski'ye gitti. Şut çekmesine izin vermeyelim. Çok baskı yedim. Orada aldım topu. Pirlo aldı ama tekrar rakibe gitti top. Tekrar ikili baskı. Çıkalım oradan. Uzun oynayacağım. İlk yarı bitmek üzere. Tam Fernando Torres'i kaçırmak üzereyken ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı top oynatmadı bana Napoli. Bakalım ikinci yarı bir şey yapabilecek miyim? İkinci yarı yorulurlarsa bir şansım var. Yorulmalarını ümit edeceğim. Koulibaly'ye baskı yapıyorum. Nedved'le Insigne'ye yaklaştım. Pası verdik. Insigne'ye kaçırdı kendini. Bu Insigne sol tarafı çok iyi kullanıyorlar. Yattım önüne. Melih'le aldık. Çıktım oradan. Çok güzel. Hadi bakalım. Sakince çıkmaya çalışalım. Coutinho'yu gördüm. Tekrar Nedved'i gördüm. Del Piero'yu gördüm. Chiesa sağda. Tekrar Del Piero Nedved'e geçti mi? Çok güzel. Orada falan Nedved'le vuracağım arkadaşlar. Defans araya girdi. İçeriye giremiyorum. Tekrar Nedved'de top. Kaptırma topu. At şu topu. Tek toplarla çıktı. Sol tarafa çıkacak. Güzel bir vücut çalımı yaptı. Kesebildim mi? Hayır. Çok tehlikeli. Gol gelebilir. Son anda Pirlo ile araya girdim. Lorenzo ile geliyor. Bir omuz müdahalesi. Ona faul veriyordu. Ha, o... Artık pasları bile söyleyemiyorum arkadaşlar. Tek pasları çok iyi oynuyorlar. Gol gelebilir. Bu pasların sonunda gol geliyor arkadaşlar. Tecrübeyle sabittir. Hemen oradan uzaklaşmam lazım. Bir top kaybı. Oo, topu dışarı attı. Şans yanımdaydı. Şu pozisyonda tekrar bakacağım. Orada o hareket yapılmaz. Direğe sıyırmış arkadaşlar. Direğe sıyırmış. Direğin içine vursa goldü. Sakince oynamam lazım. Gol yememem lazım. Klostermann'a oynadım. Pirlo. Evet, Nedved biraz daha açılman lazım içeriye doğru. Pası verdik. Chiesa'ya göt çıkartamadık. Şurada hayır, ileriye ileriye oynayacağız. Pas direkt alana gitti. Coutinho ile baskı yapıyorum. Orada bir faul yapayım. Orada bir faul yapayım. Evet, aldım. Faulsüz aldım topu. Güzel. Yan tarafa açtık topu Chiesa'ya. Önü boş. Önü boş. Hadi bakalım. Nedved kendini gösterdi. Kime gitti top? Fernando Torres'e gitti. Ben Nedved oynadım. Dakika yetmiş iki.
Güzel toplarla geldi. Orada faul yapmam lazım. Uzun oynadı. Uzaklaştır. Hiç topla oyalama. Zelinski'ye vurduk kafayı. Nedved'le alabilir miyim? Aldım. Uzun oynayacağım. Uzun oynayacağım. Şuta bastık arkadaşlar. Topu ileriye şişirdik. Olsun, orada bir baskı yapıp topu alabilirsem. Topu taça vurdu. Koulibaly. Koulibaly garantiye gitti. Kaleye neredeyse gidemedim. Bir kez gidebildim. Del Piero yaklaştı. Topu Del Piero'ya verdik. İçeriye oynadım. Pirlo'yla şut çekeceğim. Ya tutarsa, ya tutarsa kalecinin kucağına gitti. Kaleciyi hiç zorlamadı arkadaşlar. Paslarla geliyor. Orada alabildik mi topu? Aldık. Çıkmanızı bekliyorum çocuklar. Fernando Torres'e doğru bir top. Açı daraldı. Vurur atar onu. Dönen top Chiesa'ya gitmedi. Dakika seksen beş. İkinci yarı pozisyon bulmaya başladık. Ama net bir pozisyon değildi. O çaprazdan vurdum. Gol olmadı. Dakikalar seksen yedi. Bu son dakikalarda gol yemeyelim. Uzaklaştırdım arkadaşlar. Torres'e doğru gitti top. Kaleci orada bir hata olur mu? Basalım orada Coutinho'yla. Dakika doksan. doksanıncı dakika ve maç bitti. Çok zorluydu arkadaşlar. Napoli çok güçlü. Özellikle Süper Yıldız'da bayağı bir güçlü. E, neredeyse bir pozisyon falan bulabildim. Onu da atamadım arkadaşlar. Güzel bir maçtı. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.